Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alize Diva ipimle bileklik, kolye ya da farklı süslemelerde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz de videoma beğeni yapmanız yeterli arkadaşlar. Beğenileri eksik etmeyin lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum beğenileriniz için. Evet, ipim Alize Diva arkadaşlar. Yazlık örgülerde kullanılan merserize bir ip. Hemen tığ numaramsa şöyle 6 numara olacak, 1,40 milimlik. Hemen modelimize geçelim ve başlayalım. Çok güzel, çok farklı buldum. Kanalımızda bulunsun. Şöyle farklılık olsun istedim. Yaza yakışır, böyle rengarenk yapabilirsiniz. Evet, hemen zincir çekerek başlayacağım. Bir tane ilmek oluşturdum. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çektim. Tığımın üzerine 1, 2, 3 defa doladım. İlk zincirin içerisine geliyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. İkisini bir kapattım, ikisini bir kapattım, ikisini bir kapattım. 3 defa da kapatarak son iki ilmeğimi tığımın üzerinde bıraktım. Tekrar 1, 2, 3 defa sardım tığımın üzerine. Geliyorum aynı noktaya, aynı zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyorum. Aynı şekilde önce 2, daha sonra 2, daha sonra 2 kapatarak 3 seferde kapattım ve son ilmeğim tığımın üzerinde. Burada yine 3 tane ilmeğimiz var. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 3 defa doladım tığıma, aynı noktaya geliyorum. 1, 2, 3 seferde kapattım. 4 tane ilmeğim oldu. Burada son sıramızda 1, 2, 3 ve 4 defa sarıyorum arkadaşlar. Son sıramızda 4 defa sarıyoruz. Aynı noktaya batıyorum. 2, 2, 2, 2 kapattım. 4 seferde kapattım. Şimdi buradaki şu sondaki hemen tığımızın ucundaki son 2 ilmeğimizi birlikte kapatıyorum. Daha sonra geriye kalan 4 ilmeği de hepsini birlikte kapatıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan yapmış olduk. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Hemen şöyle ilk araya şu 3. trabzana 1, 2, 3, 4. trabzanın üzerine bakın bu noktaya batıp buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra buradaki son trabzanın üzerine 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yaptım. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Buradan hemen dibindeki bu iki ilmeğe batarak kaydırma tekniğiyle 3 tane zinciri buraya bu şekilde sabitliyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Hemen şuradaki birleşim noktasına ilk başta battığımız zincir içerisine batıp buraya sık iğne yapıyorum. Şu ipimizi arada yürütelim. Daha sonra keselim. Buradaki ilk başta zincir çekmiştik. 7 tane. Bu zincir üzerine sık iğne yapacağız. Zincirin içerisine batarak geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son bir tane daha yapalım. 8. 8 tane zincir yaptım. Şimdi bunu arkaya alıyorum. Şu arka ipimi buradan keselim. Evet. Arkadaki ipi kestim. Buradan devam edelim. Şimdi tepedeki hemen buradaki tepe kısmı batıyorum arkadaşlar. Bir tane ilmek aldım. Kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Şöyle bir tane modelimizden oluşturduk. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Üzerine 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir yaptım. Tekrar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. 3 defa sarıyorum. İlk zincirin hemen ilk zincirin tek kanadına batarak buraya aynı şekilde 1, 2, 3 seferde kapatıyorum. 2 tane ilmeğim kaldı. 3 defa doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. 1, 2, 3 defa da kapattım ve 3 tane ilmeğim tığımın üzerinde kalacak. Tekrar 3 defa doladım. Aynı noktaya battım. 3 seferde kapattım. Şöyle 4 tane oldu. 3 tanesi içeride kalıyor. 2 tane de kenarlar için 5 tane trabzanımız olacak. Son trabzana geldiğimizde 4 defa sarıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde 4 defa sardım. Aynı nokta içerisine batıp 1, 2, 3 ve 4 seferde kapatıyorum. Şimdi buradaki son 2 ilmeğimi birlikte kapatıp burada 4 tane ilmeğim kalıyor. 4 ilmeği de birlikte kapatıp bir zincir çekiyorum üzerine. Şimdi burada ilk başta hemen şuradaki boşluğa batıyorum. Şöyle 4. trabzanın tepesine batıyorum.
Daha sonra buradaki trabzanı sık iğne ile devam ediyorum. 2, 3, 4 ve 5 tane yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Buradaki iki ilmeğe batarak şöyle kaydırma yöntemiyle geri geliyorum. Buraya bu şekilde 3 zincirimi sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane yapıyorum. Alt kısmımızı oluşturduk. Şimdi şu ipimi modelimin altından geçiriyorum. İlmeğimiz üstte kalacak şekilde buradan bir tane ilmek alıp bu şekilde bu geçişimi yapıyorum. Burayı tekrar yapayım. Şöyle şu ipimi arka taraftan geçiriyorum. İlmeğim üst tarafta kalıyor. Buradan şöyle uzunca bir ilmek geçişi yapıyorum. Şimdi kenardaki zincirin üzerine sadece sık iğne yapıyoruz. Ben tek taraflı yaptım arkadaşlar. Şuradaki çıkıntıyı siz isterseniz bu tarafa da yapabilirsiniz. Bu şekilde bir görüntü. 6, 7 ve 8 tane dolgu yapıyorum. Son olarak buradaki tepe noktasına batıp kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Evet, ikincisini de yaptık. Dediğim gibi bu şekilde istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle burada 5-6 tane yaptığınızı ya da bileklik yapacaksanız bileğinize göre ölçerek ilerleyebilirsiniz. Ya da kolye yapacaksanız kolyenin ölçüsüne göre de devam edebilirsiniz. Şimdi ben burada iki tane benim için yeterli. Ben bir tane model hazırladım. Şöyle modelimi göstereyim arkadaşlar. Üzerine de elimde olan inciden yapıştırdım bu şekilde. Şuradaki zincire aynı şekilde zincir olarak devam edeceğiz. Hemen o kısmı göstereyim. Şöyle bir tane sıkı bir zincir çekiyorum. Daha sonra üzerine istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Şöyle buradan zincirimiz devam ediyor. Daha sonra buradan gelip şöyle tepe noktasını belirliyorsunuz. Buradan yine aynı şekilde ip ekleyerek buraya da zincir yapıyorsunuz. Son olarak da dediğim gibi şöyle elimde bu boncuklardan vardı. Son olarak da bunları buraya yapıştırdım arkadaşlar. Böyle güzel bir çalışma yapmış olduk. Evet, bugünkü modelimin sonuna geldim arkadaşlar. Güzel bir fikir oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Benimle birlikte denersiniz. Şöyle dediğim gibi isterseniz kolye olarak, isterseniz de bileklik olarak bu şekilde kullanabilirsiniz.
Evet, yaza uygun olarak dediğim gibi rengarenk çalışmalar yapabilirsiniz. Fikir olsun istedim. Dediğim gibi kanalımda bir farklılık olsun istedim. Her zaman örgü yapıyoruz. Bebek battaniyesi, bebek yelekleri yapıyoruz. Bir de bu tarz böyle süsleme örgüleri yapalım istedim. Dediğim gibi inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tekrardan farklı örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.